Ben diyordum ki hep böyle benim canımı sıkıyor o.
He. Kim?
Annem.
Neden?
Bebekken üzümleri döktüğümde bile o toplamıyordu.
Hı. He, kim topluyordu?
Ben toplayacağım diyordum.
He, sonra annen ne diyordu?
Topla kızım diyordu ama bana o zaman yazıktı.
Evet, doğruyu söyle. Sana yazık, günah. Ay canım benim. Demek annen seni hep yoruyordu küçükken, öyle mi?
Evet.
Ay, ah canım.
Ben sen yapma ne diyor.
He?
Ben sen yapma annemin yaptığı şeyleri bana.
Ay ben ne yapıyorum sana?
Gerçekten ya. Şu oyuncak kızı ona topluyor.
He. Sen gelsene benim yanıma, gel gel. Gel. He. E sonra?
Sonra her gün bana küçükken kötü şeyler yapıyordu.
He. Kim?
Anne.
Ay ne yapıyordu sana?
Yani topla diyordu oyuncak kızı.
He?
Her gün topla diyordu oyuncak kızı.
He. Ay.
Sonra ben usulca ona kızıyordum.
Ay. Ay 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 ay. Canım ya, demek annen seni çok üzüyordu, çok yarıyordu.
Evet, ben sen yapma onları.
Bari ben yapmayayım sana.
Evet.
<laughs>
Zaten anlattığım şeyler doğru.
Ay.
Gerçek.
Ay.
Görüntüleri paylaşıyor arkadaşlarım sizler.